Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika poğaçalar yaptım. Peynirli poğaçalar. Bakın gördüğünüz gibi harika oldu. Bakın altı güzelce kızarmış, üstü kızarmış. Dilerseniz tarifimizi izleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 250 gram margarinimi kabıma aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı boşaltıyorum. Ve mayamı, bir paket mayamı boşaltıyorum. Ve bir bardak sütümü ekliyorum. Ondan sonra 2 yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Ve iyice elimle yoğuruyorum, yağımı eritiyorum. Ve bir adet yumurtanın beyazını, sarısını ayırdım üzeri için. İçine ekliyorum. Ve şimdi ununu ekleyeceğim. Burada 5 su bardağı unum var. Yavaş yavaş ekliyorum. Ve diğer kalan unumu da ekliyorum. Birazcık da tuz ekliyorum, bir çay kaşığı kadar. Ve güzelce yoğuracağım hamurumu. Hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şimdi yarım saat dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Gördüğünüz gibi harika olmuş. Hamurumu tezgahıma alıyorum. İkiye ayırıyorum. Hamurumu böyle 3 parçaya bölüyorum.
Bu şekilde yaptım arkadaşlar. 6 beze oldu. Şimdi bunları açacağım. Bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Böyle içine peyniri yerleştiriyorum. Birazcık. Ve böyle sarıyorum. Bu şekilde. Yağlamış olduğum tepsime dizeceğim. İkinci bezemi de açtım arkadaşlar. Bu şekilde kesiyorum. Ve aynı şekilde içine peyniri koyuyorum. Bu şekilde. Ve aynı şekilde saracağım. Son iki bezem kaldı arkadaşlar. Birisini açıyorum. Ve böyle kesiyorum. Simit şeklinde yapıp tepsime koyuyorum. Bu şekilde yapıyorum. Diğer bezemi de böyle yapacağım.
Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ve en son yumurta sarısını süreceğim. 150 derece önceden ısıttığım fırında 30 dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Bakın, harika oldu. Yumuşacık. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.